Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 3 renk boyama challenge yapıyoruz. Ama nasıl? Gözlerimiz kapalı.
Gözlerimiz kapalı.
Burada çeşit çeşit kalemlerimiz var. Kurşun kalem, pastel boya, sulu boyamız.
Sulu boyayı kullanmayacağız.
Ya kullanabiliriz Azra istiyorsan.
Ama çok zor olur. Baksana
Burada keçeli kalemlerimiz, burada keçeli kalemlerimiz rengarenk. Gözlerimizi kapatıp boyalardan seçiyoruz arkadaşlar.
Evet. Ama böyle yapmak yok. Zaten böyle gözlerimizi kapatacağız.
Tamam. Göz bandımız var. Göz bandımızı gözlerimizi kapatacağız. Burada da hazırladığımız çizimlerimiz var. Birbirinden güzel. Azra ile bunlara karar verelim önce.
Arkadaşlar bu arada ben annemin bunu benim bağlamasına gerek yok çünkü bana uyuyor. Bakın düşmüyor.
Evet. Görüyor musun kızım?
Hayır.
Yok. Tamam arkadaşlar, şimdi şöyle şunları bir seçelim. Ben birkaç tanesinde kararsız kaldım. Yani iki tanesi arasında kararsız kaldım. Size de göstereyim. Şöyle bir pastamız var arkadaşlar. Şöyle şirin bir.
3 tane var bu arada çünkü 3 renk challenge olacak.
Evet. 3 tane kalem seçiyoruz.
Biz bir tane seçeceğiz. Birisi benim, birisi annemin.
Evet. Arkadaşlar şöyle şirin bir figürlümüz var. Böyle bir kedilimiz var, çok tatlı.
Bir tane de şöyle var.
Cupcake'limiz var.
Bir tane de şöyle var.
Evet. Azra sen hangisini istiyorsun? Önce sen söyle kızım.
Ben bunu istiyorum.
Göster arkadaşlarına.
Arkadaşlar bu arada burada niye delik var? Çünkü kitabın sayfası öyle.
Gösterelim mi Azra?
Evet,
Ver göster Azra, başını göstereyim.
kitabımız böyle arkadaşlar.
Şöyle bir kitabımız var arkadaşlar. Biz buradan koparttık bunları. Şöyle bundan şöyle keselim.
<laughs>
Şöyle arkadaşlar buradan koparttık.
Evet.
O yüzden sayfalarımızda şöyle bir girinti var arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar Azra şunu seçtim. Şöyle kedili pony, ikisi karışık bir şey olmuş. Ben şu iki tanesi arasında kaldım. Kararsız kaldım. Yani iki tane kedili mi yapsak Azra'yla bilemedim. Sence Azra'cığım?
Bana göre annemin içinden şu geliyor bence.
Evet, bende de.
Bana öyle geldi.
Bana da öyle geliyor arkadaşlar valla. Ben şu pastalıyı seçiyorum. Ama bunda da renkler çok önemli. Cansız renkler çıkarsa hiçbir şey olmaz. Mesela bir sarı çıkarsa, bir ten rengi çıkarsa hiçbir şeye benzemez. Azra'nınki de öyle. Azra'nınki gerçi 3 renk güzel renk seçerse çok tatlı bir şey çıkar ortaya. Şimdi arkadaşlar hızlıca çizimlerimize başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada pastelimiz var dediğim gibi. Keçelilerimiz var. Burada kurşun boyama kalemlerimiz ve sulu boyamız var. Azra sulu boya istemiyor. Ben de diyorum ki keçeli ile kurşun kalem arasında, kurşun boyalar arasında karar verin. Ne dersin Azra'cığım?
Pastel boya da olsun ya bence.
Pastel de mi olsun? O zaman tamam, şöyle bir tane pastel, bir tane keçeli, bir tane de kurşun kalem.
Çünkü 3 renk dedik sonuçta.
Tamam.
Hepsinden bir tane de seçebiliriz.
Yok, hepsinden birer tane seçebiliriz. Bunlardan da üçünü seçebiliriz istersen.
Evet.
Hangisi, nasıl yapalım?
Ya da bunlardan 3 tane. Hepsinden bir tane seçelim.
Tamam peki. O zaman keçelileri bundan kullanalım. Bunlar daha canlı.
Hı hı.
Tamam. Şimdi sen başlamak istersen.
Bir de ben.
Tamam hadi bakalım Azra başlıyor.
Ben yapalım.
Azra'cığım önce keçeliyi seçeceğim sana, tamam mı? Bakmak yok. Anlaştık mı?
Hı hı.
Seç bakalım kızım.
Dur. Anne sallama lütfen.
Oo, tamam. Şimdi kurşun kalemi sana şöyle gösteriyorum arkadaşlar.
Burada.
Bunlardan bir tanesi seç.
Tamam.
Tamam. Azra sen nasıl buldun o rengi? <laughs> Şu renklerin tatlına bakar mısınız arkadaşlar? Böyle bir şey olamaz. 2'de 2 süper seçti. Şimdi elimiz pastele gidiyor. Pastelden seç bakalım. Görmüyorsun değil mi kızım?
Hı hı.
Seç bir tanesini anneş.
Gözlerim kapalı.
Tamam. Hangisi?
Gidiyorum.
Tamam. Vallahi çok güzel arkadaş. Açabilirsin anneciğim. Çok tatlı 3 renk seçti. Çok güzel. Arkadaşlar Azra şöyle birbirinden güzel 3 tane renk seçti. Ama mor istiyordu. Eli yani parmağı oraya gitti. Eğer bende 3 tane cansız renk çıkarsa arkadaşlar o zaman şöyle yapabiliriz. Bir tane ben seçerim istediğim joker olarak. Bir tane de Azra seçer. Bunu değiştiririz, olur mu kızım? Ama bende cansız çıkarsa. Tamam.
Ama bunu mu aldın?
Şimdi ben gözlerimi kapatıyorum.
Evet.
Bana da renk lazım ki çünkü çok karışık bir desenim var benim de. Ay ters mi taktım?
Sana sarı gelir. Ters takmadır hadi.
Neyse fark etmez.
Belki ters tak.
Şimdi Azra sen beni yönlendir kızım.
Görüyor musun ki?
Göremiyorum kızım.
Burası pastel dur karışık. Ay pastel diyorum ya.
Tamam.
Şey keçeli.
Tamam. Sen bana çok güzel çok güzeldi anne. Güzelse eğer.
Güzel. Ama ben sen bana öyle dememiştin.
Tamam neyse tamam tamam.
Aldın işte.
Tamam aldım bunu bakalım. Bunu seçiyorum. Tamam bunu aldım arkadaşlar.
Şimdi bunu bırakıyoruz.
Şimdi
Bunlar pastel diyorum.
kuru.
Kuru. Evet.
Tamam.
Seç bakalım.
Yani benim için önemli olan birbirinden farklı renkler gelmesi arkadaşlar. İnşallah abuk bir renk gelmemiştir. Şimdi pastellere götür kızım.
Pasteller de burada.
Pastelden şunu seçiyorum. Şöyle üç renk. Güzel mi?
Evet.
Ay. Oğlum. <laughs> Kızım neresi güzel?
<laughs> Şöyle şaka yaptım.
Yani sarı zaten istemiyordum. Çok cansız bir renk bence. Sarı hiç kurtarmıyor. Sarı gelmiş, bir de iki tane de yeşil gelmiş arkadaşlar. Ben şimdi olmaz işte. Şimdi bu joker devreye giriyor. Ben bir tanesini bırakıyorum. Onun yerine bir tane istediğim rengi Azra'da gözüm kapalı değil.
Ama gözün kapalı. Ha tamam.
İstediğimiz rengi artık, tamam. Ben de bu şans olunca gözüm kapalı gene kötü gelecek. O yüzden gözümüz açık bakıyorum. Şimdi Azra sen hangi renk? Ben de şöyle canlı mor aldım.
Ben mor aldım.
Ben de bir turuncu katacağım arkadaşlar. Şöyle. Ben de şöyle seçtim. Sevmedim renkleri ama yapacak bir şey yok. Azra şu yeşili değiştirebilir miyim? <laughs>
Bir şey diyeceğim. Sen kalem aldın iki tane. Birine pastel alman gerekmiyor mu?
Aa doğru.
Evet.
Arkadaşlar ben bu arada yanlış aldım. Şu turuncuyu kurşun değil.
Yeşil ama yeşili bırak bence ya.
Ama o zaman da sana haksızlık yaparım kızım. Buradan burada hiç güzel renkler. Şunu alayım ben de buradan. Tamam. Gayet güzel oldu şimdi arkadaşlar. Çok güzel olmadı ama idare edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Belki arada Azra'dan bir renk takviyesi alırım. Azra da benden. Olmaz mı kızım?
Uyur.
Peki bakarız duruma göre. Şimdi arkadaşlar çizimimiz başlasın.
Başlayalım. <laughs>
Arkadaşlar ben boyaları kaldırıyorum. Sizin bizim muhteşem şaheserlerimizi görürken işte daha rahat görmeniz için. Hadi bakalım.
Hadi başlayalım.
Ben şimdi arkadaşlar zemine sarı yapacağım ki üstteki renkleri patlatayım. Sarı sevmiyorum ya. Yani sarı güzel bir renk de bu tarz şeylerde diyeceğim ama hoş da durdu ha. Vallahi tatlı durdu.
Bakayım.
Baksana. Ay Azra sana çok güzel pembe gelmiş kızım ya. Aslında o pembe bende olsa var ya çok güzel olurdu arkadaşlar. Şöyle minik minik şekerler, balonlar, rengarenk. Boyamak çok keyifli değil mi ya? Değil mi Azra'cığım?
Evet.
Şöyle bir katını yaptım. Özellikle böyle çok detaylı bir şey seçmedik arkadaşlar.
Hı hı.
3 renk olduğu için. Bir sonraki videolarda 4 renk boyama challenge da yaparız.
Ya da 5 renk.
Evet, abimiz de belki az daha yapar veya ben abimizle yaparım. Veya gene Azruşka ile yaparım. Benim sarılarım.
Ya benim pastelim çok kötü durdu.
Şöyle. Yalnız ben detaylı böyle güzel yani ince ince çizmeyi sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden biraz düzensiz olabiliyor benimkileri. Çok parmağınla yapma kızım, dağılmasın. Bu arada arkadaşlar şimdi biraz daha objektif olması adına babamız seçecek çizimlerimizi.
Hı hı. Kesin benimkini seçeceğim.
Ama dur bakalım kızım, daha başlamadık ki. Benimki de çok tatlı gözüküyor. Azra'nın renkleri daha güzel. Şu mavi de bende olaydı arkadaşlar var ya. Çok güzel olurdu. Azra sen bendeki hangi rengi isterdin kullanmayı kızım? Hani bir rengimi alsan hangisini alırdın? Yeşili mi alırdın sen?
Sarıyı alırdım.
Sarıyı mı?
Hı hı.
Azra da mesela sarıyı sevdi arkadaşlar. En sevdiğin renk neydi kızım? Bunu konuşmuştuk senin.
Hı?
En sevdiğin renk hala aynı mı?
Evet, söyle bakalım.
Biliyorum ki ben.
Söyle.
Turuncu, ay turuncu diyorum. Pembe ve mor arkadaşlar.
Sonra.
Sonra da kırmızı.
Hayır.
Ne?
Sonra turuncu.
Turuncu. Hangi ara turuncuyu sevmeye başladın kızım sen?
Her zaman.
Ay sarıyı hiç sevmedim ama şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlı oldu. Ben şu anda şu gökten düşen pırıltılardayım. Azra bence parmağınla çok bocalama kızım. Çok dağınık gözüküyor etrafı.
Ya keşke bana sarı gelseydi.
O zaman biraz almak ister misin?
5 dakika. 5.
Azra sen biraz yap kızım, takılma.
Biraz başla. Sarıyı en son eklersin, tamam mı?
Sarıyı nereye kullanacaksın?
Hadi.
Gökkuşağına kullan.
Yıldızlar.
Ha, yıldızlarda kullanırsın, doğru.
Ve yakışan.
En son doğru yıldızları yaparsın en son, tamam mı? Şimdi en son.
Yıldızları bırak o zaman. Yıldızı bırak.
Tamam. Şöyle şekil almaya başladı ufak ufak arkadaşlar.
Benimki de öyle.
Birkaç renk daha ekleyince çok tatlı olacak.
Ben papyonlu pembe boyayacağım.
Şimdi kırmızı iki gelmiş çileğim ve vişnem var. Bunları kırmızı yapacağım.
Benimki var. Aa, seninkinin çilekleri mi var?
Çok tatlı oldu. Evet.
Ben çileklerin olduğunu bilmiyordum.
Çileklerim var anne. Çok da güzel oldular.
Ama benimki daha güzel.
Öyle mi?
Kız kız.
Kıskanayım mı?
Evet.
Güzel olmuş seninki Azra gerçekten. Ama belli olmaz. Dur bakalım. Daha yeni başladım kızım. Ne yapsam ne yapsam. Üç renk olunca da ay şimdi sarıyla yeşil bir araya gelince arkadaşlar. Çok cansız bir şey çıktı ortaya. Mecburum kullanmaya da.
Değiş dokuz yapabilir miyiz?
En son biraz ilerleyelim yaparız kızım.
Tamam.
O zaman tamam biraz yapalım. Ben senden mavi istiyorum. Çok ufak yerler için arkadaşlar değiş tokuş yaptık. Ama çok ufak yerler için. Azra tamam mı kızım? Ben pastamın kremasını mavi yapacağım. Artık bu gıda boyaları var arkadaşlar. Her pasta her renk oluyor. Önceden pastalar bir beyaz bir siyahtı. Ay cıvıl cıvıl ya Azra.
Benimki mi?
Evet evet seninkisi kızım. <laughs> İkimizinki de öyle anneciğim. Vallahi ben benimkini de çok sevdim Azra'cığım.
Ben seninkini hiç kıskanmadım.
Öyle mi? Peki babam benimkini daha çok beğenirse babana kızar mısın?
Hı hı.
Ama gerçekten olması, dürüst olması gerekmiyor mu seçerken?
Ama benimki daha güzel olacağını ben biliyorum.
İyi peki.
Al şunu.
Bir dakika ama daha yarım kaldı kızım.
Bana ne?
<laughs> Kalemim aldı arkadaşlar. Teşekkür ederim anneciğim.
<laughs>
Yaramaz seni. Kalemimi aldı mı?
Aa, benim bir tane birazcık daha bir tane daha var.
Azra son 10 saniye. Yine yapıyorsan yap.
Hayır hayır.
10, 9, 8, 7. Ay ben dedim 5, 4, 3, 6, 5, 4. <laughs> Bitti. Bırak Azra'cığım. Bırak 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 bırak. Al bunu da.
Ama da.
Bak benim de vardı, bıraktım arkadaşlar. Ama çok yakıştı mavi. Ay kurtardı şu an. Çizimim var ya, kurtardı yani mavi.
Ay kırmızı aldım ben yanlışlıkla.
Oh götür Azra, benim bu kalemleri arada yürütmeye çalışıyor.
<laughs>
<laughs> Yaramaz seni.
Ben mor pek kullanmayacağım.
Çok takıldım ya. Zemine sarı yapmakla. Azra bence moru kullan kızım. Keşke mor bende olsaydı.
Mor ben sevmedim ya. Çünkü pastel var. Hep yaymak zorunda kaldım.
Tamam kuru kalemi değiştir morunu.
Kediyi
Pembe yap bence de aşkım. Çok dağıtma.
beyaz bıraksam olur mu?
Onu sen bilirsin. Beyaz bırakabilirsin ama biraz cansız kalabilir, haberin olsun.
Beyaz. Beyaz. Beyaz istiyorum.
Tamam ben karışmıyorum Azra'cığım.
Ben bırakabilir miyim sensin?
Tabii ki beyaz kedi. Bizim kedimiz de beyaz.
Ama mesela kulağının içini falan pembe yapabilirsin.
Evet, pembe yapacağım. Annem buna şey dedi. Pony var dedi. Ben de yani saçın nerede var ya? Anne bu kedili pony dedim anne. Dedim.
Evet. Ama poninin tacını takmışlar arkadaşlar. Buna benzedi.
Tac değil bu.
Ama pony kafasıyla kediyi birleştirmişler.
Kafa.
Kafa kafa bu kafa. Ben renkler tıkandım arkadaşlar. Ama güzel oldu. İyi ki mavi almışım Azra'dan. Bir de pembe verse var ya, o kadar güzel olacak ki. Azra pembe alayım mı senden?
O zaman ben de seni
Hayır şaka.
Ama bu oyun
Olmadı değil mi? Çok oldu değil mi? Yok tamam. Yok devam ediyoruz.
3 renk challenge'ı bozmayın.
Tamam.
Tamam.
Tamam, üçüncü challenge'ı bozmuyoruz. Kızım sen niye bu kadar yavaş boyuyorsun Azra?
Turuncu mu?
Hadi.
Ne yapabilirim Allah? Allah Allah.
Azra bayağı yavaş boyuyor. Ay Azra'cığım. Kusura bakma kızım.
Ne?
Ama gerçekten çok güzel oldu.
Benimki mi?
<laughs>
<laughs>
Hayır kızım, benimkisi çok güzel oldu. Benim tatlı kızım, benimki benim resmimi diye soruyor bana.
Ya benim ya. Söyle.
Vallahi seninki de çok güzel oldu Azra'cığım ama inan ki benimki de çok tatlı oldu. Cıvıl cıvıl.
Hayır, seninki çok kötü oldu.
Sarıyı istemedim ama sarı çok güzel bir renk kattı arkadaşlar. Şimdi seviyorum sarıyı.
Cansın sarı.
Azra'cığım okulda komik bir anın var mı arkadaşlarınla?
Yok.
Jimnastikte var mı?
Yok.
Balede var mı?
Yok.
Piyano da var mı?
Yok.
Peki drama dersinde var mı?
Yok.
Bu arada arkadaşlar Azra drama dersine gidiyor. Daha doğrusu drama kursuna gidiyor. Dramada en çok neyi seviyorsun Azra'cığım?
Ne bileyim ben.
Oynadığınız oyunları mı seviyorsun kızım?
Oynadığımız oyunları, ödülleri seviyorum ama ben hiç ödül kazanamadım.
Ne yapıyorsun? Nasıl kazanıyorsun ödülü?
Yani böyle skater.
Ha.
Ya ben kazanamadım hiç.
Ne kazanmak için ne yapman lazım?
Oyunları yenmem lazım. Yani bitirmem lazım. En sonuna kadar gelmem lazım.
Ha. Sen niye bitirmiyorsun peki?
Çünkü bitiremiyorum. Yani yanmalı. Çünkü zor geliyor bana da.
Olabilir kızım.
Yanıyorum, böyle hareket ediyorum.
Ama sen seviyorsun değil mi drama derslerini kurstan? Evet. Azra benimki bitti bu arada kızım.
Bitti mi? Hadi balonları kaldı.
Vallahi çok az kaldı. Ben de buraya arkadaşlar beyaz bırakacağım. Beyaz bıraksan mı sence Serhat?
Hayır anne.
Ama sen kocaman kediyi beyaz bırakıyorsun kızım. Benimkine izin vermiyorsun.
Ama kedi beyaz olabilir.
Çünkü sen... Evet olabilir.
Ama pasta kreması da beyaz olabilir.
Ama yani senin eskiden...
Alttakini boyayıp üsttekini bıraksan olurdu ama şu an biraz
Evet olurdu.
Saçma mı olacak?
alakasız oldu.
Tamam o zaman arkadaşlar. Benimkisi bitmek üzere arkadaşlar. Çok az kaldı.
Şurada bir tane kalmış.
Ha şurada minik kalmış.
Bir gösterin isterseniz ne aşamada.
Yalnız Azra da maşallah benimkisinden çok, kendikinden çok benim kağıt takip ediyor. Şurada minicik bir şey kalmış. Onu söylüyor bana.
Bir gösterir misiniz ne aşamadasınız?
Tabii gösteririz.
Ben gösteremiyorum şu anda.
Azra şu an devam ediyor hızlı bir şekilde. Çünkü çenesinden konuştu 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 Azra. Şimdi biraz geri kaldı. Arkadaşlar şu küçük masanın üzerine çekim yapıyoruz. Daha güzel, daha yakın olsun diye çekimlerimiz. Ve ben buradan her seferinde kalkamıyorum. <laughs> Çünkü inanılmaz bir uyuşuyorum arkadaşlar. Ayaklarım uyuşuyor.
Annem bir keresinde şurada otururken ayağı çok böyle yapıyor.
Azra'cığım da
Böyle böyle yapıyor. Annem ay yapma.
çünkü ayağıma kramp giriyor o sırada arkadaşlar.
Niye?
Aşırı derecede acıyor.
Anne o zaman sen de birazcık düzgün otur. Şöyle oturuyor annem bu arada.
Doğru söylüyorsun.
Şöyle. Böyle ayaklarının üstünde oturuyor.
Ne yapayım kız? Arkadaşlar bu arada ikimizin de çok az kaldı.
Benimki bitti.
Benimki çok güzel oldu arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum yani.
Arkadaşlar ben size göstereceğim.
Benimki de. Ben balonları beyaz bırakabilir miyim?
Hayır.
Niye? Her şeyi bırakıyorsan kediyi bıraktı bana izin vermiyor arkadaşlar.
Sen bir kere şunların hepsini bıraktın.
Yok bırakma diyorum. Tamam istemediniz ama
Sen balonları bırakma.
tamam bakacağım.
Balonlar her zaman beyaz olmaz anne. Her zaman böyle renkli olurlar. Bu ne?
Doğru söylüyorsun da renklerim kızım çok birbirine yakın oldu.
Sen bunu mesela kırmızı yapabilirsin.
Şöyle. İyi arkadaşlar görüyor musunuz? Benim kızım nasıl bana yardım ediyor. Teşekkür ederim kızım. Ama benimki daha güzel oldu Azra.
Hayır.
Evet.
Baba kiminki daha güzel oldu?
Dur şimdi bana karar verecek. Bir saniye şunu bitireyim. Şu balonumu şöyle bir geçireyim. Heh. Ay keşke yapmasaydım böyle ya, dağıldı biraz. Şimdi arkadaşlar ismini de yazıyorum büyük harflerle. Kalem nerede kızım, yeşil? Sen yazdın mı ismini? Ben de Sadiye yazayım.
Yazdım anne. Soy ismimizi yazmıyorum.
Sadiye ve Azra yazdık. Şimdi arkadaşlar ta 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 tam. Arkadaşlar ikimizdeki de hazır.
Kiminki daha güzel baba?
Baban şöyle bir incelesin. Önce arkadaşlarımız bir görsün. Benimkisi çok güzel arkadaşlar. Bir de Azra'dan aldığım maviyle mükemmel bir çizim oldum.
Hayır, benimki daha güzel. Hayır, ben de annemin...
Yo seninki de çok güzel oldu ama benimki de çok güzel oldu.
Kiminki daha güzel baba?
Şimdi babamız karar versin. Ama arkadaşlar ondan önce şu bildirim zillerimizi açalım. Bizim sayfamıza abone olalım arkadaşlar. Unutmayalım, beğenilerimizi yapalım. Bu tarz videolar devamlı gelecek arkadaşlar. Devamı için bol bol takipte kalın lütfen. Değil mi anneciğim?
Evet.
Tekrar şöyle bir göstereyim. Doyamadım bakmalara.
Hadi söyle baba.
Bazen sabırsızlanıyor.
Vallahi ikisi de çok güzel oldu. İkisi.
Öyle olmaz, öyle olmaz.
Hayır.
Hayır yani ikisi de demeyeceğim.
Aa, o. Politik cevap istemiyorum.
İkisi de güzel oldu.
Tamam.
Ama uzaktan bakınca maviden dolayı, mavinin canlılığından dolayı Azra'nınkini seçiyorum.
Daha neler. Ben de mavi deyince benimki de ben de. Hayır ya bunu kabul ederim de yani Azra'nınki de güzel oldu ama benimki de Güzel olmadı mı canım?
Yani güzel oldu ama o yeşiller biraz sarı yeşil birbirine yakın oldu.
Birbirine mi yakın? İşte şanslılığından arkadaşlar. Azra hep zıt renkler. Yani zıt demeyeyim de birbirine hep karşı renkler seçti. Güzel böyle canlı canlı. Bana biraz yakın renkler geldi. Bu arada arkadaşlar babamıza blöf yapıyordum. Ben de Azra'nkini daha çok beğendim. <laughs> Belki babama benimkini seçer diye çok güzel çok güzel dedim ama ben de Azra'nkini daha çok beğendim. Arkadaşlar bugün 3 renk boyama challenge yaptık. Bir sonraki videomuzda bunu 4'e çıkartıp
Arkadaşlar birinci benim.
mecburen ikinci de benim arkadaşlar.
Hayır, sıfırıncı annem.
Teşekkür ederim kızım. <laughs> Sarılalım mı anneciğim? Güzel güzel oldu değil mi ikimizinki de? Bak yaramaz seni.
<laughs>
Arkadaşlar bugün 3 renk boyama challenge yaptık. Bir sonrakinde çizimlerimizi daha karmaşık hale getireceğiz. Ve renk sayımızı 4'e çıkartacağız.
Ve bence süreli olsun.
Ne olsun canım?
Bence de.
Süreli.
Süreli. Niye süreli olsun? Daha mı çekişmeli geçer aramızda?
Evet, daha çekişmeli.
Ama ya, hayır, ben yokum.
Tamam olur, ben varım. Sıkıntı yok. Veya şöyle yapabiliriz. Joker kalemlerimizi alıp ona süre ekleyebiliriz belki.
Hı hı. Hı hı. Arkadaşlar bu bölümün ve bu videonun kazanı benim. Sıfırıncı da annem.
Teşekkür ederim. Tebrik ederim anneciğim seni.
Tebrik etmiyorum anneciğim.
Peki teşekkür ederim kızım. Ama ikimiz de güzel oldu. Azra'nınki daha güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ikimizinki de güzel oldu ama Azra'nınki daha güzel oldu. Sayfamızı takibe almayı.
Ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Sizi seviyoruz arkadaşlar.